Merhaba. Ben şeyimi kapatacağım. Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Infinity Ops oynayacağız. Bunu Yusuf'a, Yusuf kim olduğunu biliyorsunuz. Şu benim tabletteki kanalıma gidiyorsunuz. Aşağıdaki linkten bırakacağım. Iyice. Hadi kuzey ola Yusuf da yani takipçi Yusuf değil. Neyse başlıyoruz. Ben dün test savaşı attım. Yusuf'la bir V S attık. bire bir atılıyor yalnız. The Creator Ops gibi. Burada size daha fazla spoiler vermeden başlayabiliriz. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi koy. Ama orada adam ilk ki adamın yanına geçiyor. Evet. Bir de canda basabiliyoruz arkadaşlar bu oyunda kendimizi. Daha yeni cam bastım oğlum. Kaç kişi F P'ye darılıyorsa. Canım çok az. Öldüm. Bak orada bir tane var. Uzaktan dürbünü açıp vurmaya çalışacağım. Asist. Biz altı kişi öldürmüşüz. Kırmızı olan takım bizi düşman. Zaten her şeyi ben vurdum. Hile yaptım kendime. Mermiyi değiştirdim. Kanka kör müsün arkandayım. Kör ya. Hocam kör ya. Ama çok zevkli de oynaması çok. Arkadaşlar ben ateş etmiyorum. Üzerine otomatik götürdüğünüzde ateş ediyor. Bakın böyle. Uzaktan vurma çok güzel. yüzde yüz olmuş bakın şimdi. Size bir şey yapacağım bak. Oyun donuyor. Ayin yapıyor. Hadi mısın? Freddy Gregory. İçime bir de inşallah. Hemen Freddy. İçine bir girmiş. Oo, hayırdır oğlum. Bakın bakın bakın. Burada en sevdiğim kısım adama vurunca uçuyor bak. Hmm. Hayır oğlum siz kimi öldüreceksiniz? Freddy çıldırma çıldırma. Sakin ol Freddy. Freddy sakin ol. Freddy. Freddy. Sakin ol lan. Adam çıldırdı.
Freddy'nin de mermisi bitebilir ya. Yalnız bizi öldürmeleri için yani arkadaşlar robot robotu kesmeleri lazım. Robotu öldürmeleri lazım. Kaçmayın. Gelin diyorum size. Ben vurabilirsem. Lan vursana. Oyun çok zor arkadaşlar. Bakın koşma da var robotta. Ne yapmışlar lan? Alt tarafa hiç bakmıyorum. Kırmışlar. Bizim robot titremeye başladı mı? Abi, <laughs> adamı ayağına vurdu uçtu lan. Kaçma gel buraya. Boyum yetmiyor. Şurada şurada şurada. Gel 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 gel. Ekranı parçalamaya başladılar. Ve robot patladı. Ve biz kazandık. En iyi oyuncu benmişim. Çok güzel. Oyun sardı yalnız. Çok iyi sardı. Devamını istiyorsanız like and dört dakika ne kadar rahat. Okey. Ne? Efe Kral. Tamam. Hmm, this is nice. Neyse. Çıkalım. Çıkış. Robot buradaki. Oyunu sevdiniz mi? Oyun daha büyük yükledim. O yüzden bana böyle. Ödül mü kazanıyor? Kazan. Şu kutu çok güzel duruyor. Ama oyuncu mu öldürdü bu? Ben nasıl oluyor? Öldürebiliyorum arkadaşlar. Söyler misin? Neyse sıradaki göreve başlıyoruz. Ay görev lazım. Sıradaki tura başlıyoruz arkadaşlar. O yükleyecek kadar robotumu tamir ediyor. Tamam savaş. Savaş dedik, hadi başlayalım. Ne lan? Birisi robot kullanmak yasakmış. Ya kullanırsak görüyoruz mu? Yani öldürdüm. Mermi değişmem lazım. Mermi hangi tuşla değişiyor? Bakın uçabiliyor musun? Hani ayının mermisi. Kaçmayın, gelin buraya. Yes sir. Oy çok güzel lan. Kafadan mı? Oy. Size şunu da demeyi unuttum. Yakına gelince bıçakla saldırıyor arkadaşlar. Elektrikli zopayla. Hayır, can, kendime can basacağım. Bu can yirmi, yirmi altı hakkınız var arkadaşlar. Neyse. Neden robot kullanamıyoruz?
Arkandayım, gerizekalı ben. <laughs> Kafadan vurma. Yok. Yapma. Koşu yok mu oyunda? Dev hazır. Robot dev. Freddy hazır. Arkadaşlar Freddy hazırmış. Önce koşu Freddy. Yapmamız lazım. Neredeyim ben? Nasıl ses? Hmm, warning. Ne için? Anladım. Robotu çağırayım ben. Abi bu şaka yapmayacağız. Hiç olmuyor. Uzaktan beni öldürücü geldi mi zannediyordunuz lan? <laughs> O adamı kaç. Çıkamıyoruz lan. Yok çıkıyor. Çoklu kill. Uzaktan alacağım. Robot kullanmak yasak. Bunlar boys bota karşı oynuyoruz. Haberiniz olsun ya. Baksanıza bot var burada ya. Gerçek ise bu kadar olmaz ya. Adamları dört vuruşta öldürüyor. Robotumun bozamayacağınız. Başka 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 var mı başka? Azıcık elektrik çıkıyor bizim robotla. Hayırdır oğlum? En çok kill'i ben alıyorum ki zaten. Bizimkiler alıyor. Şüphelenmeye başladı. Bizimkiler de botlar. Gel kaçma. Adama da vurulmuyor ki. Peki. Adamların canını okudum lan. Gel gel gel. He arkadaşlar robotla girmek yasak diyor ya, o şaka şaka. Bizimkiler ya hepsini ben öldürdüm zaten arkadaşlar. En iyi oyuncuyu da ben. Benim bacağımı kaşıyacağım. Takımım kazandı bilmiyordum. En iyi oyuncu benim tabii. otuz kişiyi ben öldürdüm orada. Neyse dal şunu vücudu. Vücudu yok. Ya arkadaşlar robotun vücudu olmasa daha var. Vallahi. Nereye gitti? Uçup gitmiş o. Ama neyse sonra oldu videoda. sekiz dakika. Her maç dört dakika sürüyor. Fark et. Şimdi on iki dakika. Şimdi bunu on beş dakika atamam. otuz dakika atabilirim de işte canım işte.
Ödülümü al diye bir şey dedi. Ekipmanlar, klanlar. Sandığı aç kaçalım. Şu sandığı aç. Silah çıkıyormuş. Evet, taş dedik. Yeşil sandık. F bir ne o? Yanlış yanlış ya. Ya güzel bir şey. Medkit'in yirmi versiyonu. Anlamadım. beş saniye mi? Yine F bir çıktı. F bir çıkmasın. F iki çıksın. Ya aynısı çıkıyor zaten. Gümüş. Bu hiç gümüşe mi? Açıyoruz. Ö yükseltme kutusu. Yani benim savaş diyelim zaten. iki dakika uzun değil. Silah seçeceğim. Ben şu M'yi seçeceğim. Gel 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 gel. Oyun çok güzel sarıyor yalnız ya. Aha. Saklanamazsın lan. Ya ne çabuk geldi. Bu silah çok kötü. Bu hiç silah ya. Nerede nerede nerede? Kafadan. Kafadan ayıra. Çabuk vur. Şimdi bana atmasınlar vallahi. Ah, canım çok az. Aga ben cam basaydım. Üşendim ha. Bu ne? Onun içinde ne var? Zaten maksimum zırh, zırhmış ya, tamam. Ben dediğim gibi daha dün dedim. Gel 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 gel. Oo, sis sis sis. Aha, at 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 at. Patla. Çok güzel öldüler. Kaçmayın, gelin lan buraya. Korktular beni. Gel kaçma gel. Kaçmayın, gelin buraya. Canımı doldurmam lazım. Ama can dolduruyoruz. Nasıl öldürelim? Kiti değiştirsem mi acaba silahı? Çok kötü. Aha işte benim favoriye geldi. Freddy gel buraya Freddy. Gramrock Freddy. Freddy gel. Nereye oturdun abi? Freddy'nin içine bindik. Varus arası. Gelin lan buraya. O sırada botlar. Abi özür dilerim. Kaçma, gel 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 gel. Korktunuz mu? Oo, bayağı vurdular bizi bekleme. Double kill. Nereye gidiyorsun acaba? Başka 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 var mı öyle istiyor? Yani bitti, Allah kahretmesin, robot patlayacak. Lan robot zor bakıyor.
Git lan. Eh, böyle adam. <laughs> Double kill. Keşke robota da cam bastı olsa. Robotun her yeri kırılmak üzere. Arkadan saldırıyorlar değil mi? Kaçma. Hayır. Hayır. Danger, danger. Çıksam mı içine? Patlar mı vallahi? Hadi be. Ben sizi normal silahla da alırım. Ama mermi bitiyor işte. Mermi sorunu var. Ay yine cam basayım. Değil mi? Canı full diyecek. Alsın. Hmm, on iki kişi öldürmemiz lazım bizim. Daha robotla hallederiz. Adam bot galiba lan. Orada ne işi var? Şarkı markı yok yalnız. Telif geldiği için. Oh. Can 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 can. Gel. Lan mermi bitmiş. Şunu alsana. Gel lan. Sık şuna. Sık. Sık. O sniper. Oo, en sevdiğim can az. Turan, Turun, Turan, aynen Turan bitmesine çok az kaldı Turan. Turan niye yalnız? Turun diyecek. Allah. Ölmüyorlar. Robot. Robota hiç gerek kalmadı. Bizimkiler hallediyor. O gir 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 gir. Koş koş koş. İçeri gir. İçeri gir. Gelin. Açmayın lan. Niye? Hayır oğlum. Gel sen de. Kazandık. Yine ben en iyi oyuncuyum değil mi? Aynen. Takımın kazandı. Ama bu arada robotun vücudunu buldum ben. Burnumu kaşıdım. Siz arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı, yorum. Size videolarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.